Aziz efendiler, şimdi bu Evliya Okulu'nun büyükleri vakitleri nasıl değerlendirdiler? Vakit nedir? Şöyle bir bakalım. Vakit, içinde bulunduğun hal, yaşanan duygular, dünya ahiret, neşe hüzün gibi hangi halde isen vaktin odur. İçinde bulunduğun an vaktindir. Vakit törpüdür, senden bir parça alır sürekli. O zaman vaktini, her anını, vaktin her anını değerlendir. İşte Evliya okulundaki büyükler vaktin oğlu olarak çalışmışlar, her vakti değerlendirmişlerdir. İbnül Vakit demişlerdir. Şimdi bir de makamlar var. Makam, bu makam nedir? Kazandığı vasıf, adab, ahlak, mevki, makam neyse makamı işte odur. Hangi dereceye kazandığına göre, vasıflarına göre, adabına, ahlakına göre, şimdi senin durumuna göre bir mevki verirler, derece verirler. İşte makamın odur. Birinci makam tevbe makamıdır. İkincisi vera, üçüncüsü zühd makamıdır. Dördüncüsü fakir, beşincisi sabır, altıncısı tevekkül makamıdır. Yedincisi de rıza makamıdır. İşte makamlar bunlardır. Sonuç rıza makamına ulaşmaktır. Tevbe ile başlıyor. Vera, zühd, fakir, sabır, tevekkül ile devam edip rıza makamına ulaşıyor. Onun için makam kazandığı vasıf, adab ve ahlaktır. Kanaat, tevekkül, teslimiyet, tevbe, inabe yani pişmanlık günahlara, vera, günahtan çok çekinmek, şüpheliden de çekinmek ve zühd makamında bunların biri elde edilmeden öbürü elde edilmez. Tövbe makamında bir defa başarılı ol. Ondan sonra vera makamına ulaş. Ondan sonra zühde ulaş.
Sırayla birini elde etmeden öbürünü elde edemezsin. Nasıl ki teğmen olmadan üsteğmen, üsteğmen olmadan da efendim daha yukarısı binbaşı, efendim yüzbaşı, binbaşı, yarbay ve ötesi gibi. Yani bir makam elde edilmeden ikinciye geçemezsin. Hatanı, kusurunu gör. Taata, ibadete sarıl. Hakkı, hakikati gör. Amel içinde, Allah'a kulluk içinde kaybol. Başarıda ondan, yani haktan olduğunu bil. Şimdi bir de hal nedir? Tasavvuf okulunda biliyorsunuz vakit, makam, hal. Şimdi bir kal vardır, bir de hal vardır. Şimdi hal nedir? Hal kelime anlamı değişmek demektir. Esas anlamı kalbe gelen neşe, hüzün, rahatlık, sıkıntı, şevk, dert, heybet, heyecan gibiler isteği dışında kalbe gelenler haldir. Bazen bunlar şimşek gibidir. Devamlı olursa nefsin sözü ve vesvesesidir. Eğer kalbinde bir şey devamlı oluyorsa olumsuz yönde nefis burada devreye girmiş, nefsin sözü ve vesvesesidir. Şeytan da nefsin yanındadır. Eğer peş peşe gelmezse bunlar levaih, bevaih yani aşikar adını alırlar. Levaih zahir demektir. Bevaih aşikar demektir. Bunlar kalbe derece olarak gelmelerine verilen isimlerdir. Kalbin aniden değişme halleridir. Bu kalbin olumsuz ve olumlu durumları vardır. Bunlar hep haldir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalbimi örtü bürür. Onu kaldırmak için günde 70 defa af dilerim diyor. Bu Peygamber Efendimizin efendim bu sözüne dikkat et.
Sevgili Peygamberimiz bu sözü söylerken bu haberi Müslim ve Ebu Davud rivayet ediyor. Şimdi Peygamber Efendimiz ebedi yükseliş halindedir. Ve yükseliş halindeydi. Lütufların nihayeti yoktur. Yükseliş hali devam eder. Peygamberimiz eski halini hicap, örtü kabul ediyor ve sürekli yükseliyordu. Şimdi onun ümmeti de sürekli yükseliş halinde olmalıdır. Tevarik, hal nurları zuhur edince ışıldar. Ebrarın makamı kuvvetlenince gizli sırlar açığa çıkar. Halde kemal noktası, cem ve vuslat makamı, mukarrebunun makamıdır. Bunu da söyleyen Cüneyd-i Bağdadi'dir. Kıymetli dostlar, bir de kabz hali, bast hali vardır. Bu iki hal, havf ve reca makamlarını geçerek ulaşılan iki haldir. Kabz hali, bast hali. Şimdi kalpte bazen kabz hali olur. Darlık yani sıkıntı, üzüntü, dertli, elemli, endişeli olması haline kabz hali denir ki burada celali tecelliler vardır. Kalbin verimsiz halidir. Aklın da verimsiz durumudur. Şimdi orada akıl da, kalp de verimsiz bir ortama düşmüşlerdir. Buna kabz hali denir. Ve burada celali tecelli vardır. Tecellileri müşahede hali. Şimdi kalbine gelen tecellileri müşahede edebilmen, ona göre harekete geçmen gerekir. Bast hali nedir? Neşe, sevinç, rahat, huzur halidir. Bunun burada ruhun feyiz alıyor, ruhun, kalbin ilham halidir. Şimdi ruha feyiz geliyor, kalbe ilham geliyor. Bu hem ruhun hem kalbin verimli artış ve yükseliş halidir. Ki burada da tecelli, cemali tecellileri müşahede hali vardır.
Yani sen ne kazanırsan kalbine, ruhuna onlar olumlu veya olumsuz şekilde sana geri yansımaktadır. Dikkat et. Varitler yani manalar uyarma, azarlama, kabz haliyle gelir. Uyarılmak için efendim azarlanman gerekiyorsa azarlamak için varitler, manalar uyarma, azarlama, kabz haliyle gelir. Lütuflar, tecelliler, teveccühler bast ile gelir. Kıymetli dostlarımız, buraları iyi anlayalım. Bu okul, evliyaların okulu, ruh terbiyesi, nefis terbiyesi ve insanı kamil yapan dersler verilmektedir. İnsanı insan yapan dersler işte bu yolla veriliyor. Şöyle bir bak, vakit içindeki hükme, ilahi hükümlere bak şöyle. Her vakitte, her halinde sana bir onun karşılığı verilir. Vakit içindeki hükme, ilahi hükme teslim ol. Kabz o zaman kabz hali zail olur. Kabz hali neydi? Ruhun, kalbin, aklın verimsiz haliydi. Celali tecellileri müşahede haliydi. Unutma bunu. Şimdi bisat ve imbisat. Bisat, Hakk'ın kulu için irade ettiğidir. Yaygı, sergi açmak. İmbisat, kulun kendi iradesiyle kendisi için istedikleridir. Bunlara dikkat et. Ne istediğine dikkat et. Yanlış şeyler istiyor, yanlış şeyler kazanıyorsan, bil ki kendini mahvediyorsun. Burada işte kabz hali sürekli aleyhine işler. Bisat ve imbisat durumuna da dikkat et. Yüce Allah'a sığın. Kabz hali zail olur. Allah korkusu artınca kabz hali güçlenir, heybet halini alır.
Ümit, reca güçlenince bast halini alır, o da güçlenince üns halini alır. Şimdi dersimiz heybet ve üns halidir ki, kabz ve bast halinin üstünde iki haldir.